Sizce siz olsanız, siz bugün hükümet olsanız bu ortasında bulunduğumuz bu büyük sorunu nasıl çözerdiniz? Sizin şeyiniz ne?
Türkiye Büyük Millet Meclisi bana görev versin. Bir yıl içinde bu terörü kökünden kazırım.
Ha, ben de onu şey yaptım çünkü sizin daha
Bunun 6 ayı hazırlık, 6 ayı icraatla geçer.
nasıl olacak? Yani sizin elinizde bir sihirli formül herhalde
Bunun benim elimde sihirli formül vardır. Bu işte başarı için birinci şart çok güçlü bir istihbarat meydana getirmektir. İstihbaratla beraber gerek Türkiye halk oyunu, gerek dünya halk oyunu aydınlatarak arkamıza almak lazımdır. Ayrıca da eline silah alıp devlete karşı silah kullanan, Anadolu'muzda partizan savaşı yapan, ki bunun adı gerilla savaşıdır, bir adı da. Türkiye'ye karşı bir gerilla savaşı açılmıştır. Bunun arkasında Yunanistan'ın kışkırtması var, Suriye'nin kışkırtması var, Ermenistan'ın kışkırtması var. Esad'ın durumu malum. Bunlar Türkiye'ye karşı
ama bir yılda bunu ben toparlayabilirim diyorsunuz.
bir yılda terörün kökü kazınır Türkiye'de.
Nasıl? Ama yani deyin ki ben şöyle bir ordu kuracağım veyahut da şöyle şey yapacağım.
100 bin kişilik özel bir teşkilat kurulacak.
Bu özel tim mi?
Özel timlerden de meydana gelecek ama yalnız o değil. İçinde sosyoloji uzmanları, toplum psikoloji uzmanları, halk oyu uzmanları bulunan, ekonomi uzmanları bulunan, siyaset uzmanları bulunan ve aynı zamanda özel savaş birlikleri bulunan bir teşkilat olacak.
Özel harp
O ordu da bölgede bulunacak.
100 bin kişilik.
Ordu da bölgede bulunacak. Türkiye'ye karşı bir savaş hazırlığı var. Buna karşı çok uyanık olmak lazım.
Peki siz orduyu da kullanır mısınız? Mesela Mesut Yılmaz dedi ki asker halka da zarar veriyor. Onun için silahlı kuvvetler kullanılmamalı.
Ordu esas vatanın ve devletin savunucusu silahlı kuvvetlerimizdir.
Tamam.
Ona ihtiyaç vardır. Onsuz olmaz.
Olmaz.
Onsuz olmaz. Bu kurulacak teşkilat onun desteğinde, onun yardımcısı olarak faaliyet gösterecekler. Yalnız Türkiye'nin içerisini değil, Türkiye'nin dışarıda, Türkiye'ye karşı bu çeteleri üreten merkezleri, eğitim merkezlerini, fesat ocaklarını da dikkate alan bir plan uygulamak lazımdır.
Buyurun. Ben de hemen onu sormak istiyordum. Sizce Kuzey Iraklı liderler bizi aldatıyor mu? Bugün Hürriyet Gazetesi'nde Talabani ile ilgili bir haber vardı. Sizce aldatıyorlar mı bizi?
Onlara güvenilmez. Çünkü işte Orhan Bey'in tavrı neyse onların tavrı da odur. Hatta belki biraz daha fazla. Yani onlar bir Kürt devleti kurulması peşindedirler.
Ben bu sözle şu anda hatta
Tarihte bir Kürt devleti kurulmamıştır. Yok. Tarihte yazılı edebiyatı yok.